Kahraman milletimizin cesur yürekli Cumhurbaşkanı geliyor. AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. İşte millet ve memleket sevdalısı lider, bölünmez bütünlüğümüzün teminatı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Ardından yol yürümekten onur ve gurur duyduğumuz lider, bölünmez bütünlüğümüzün teminatı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Sevgili Vanlılar, kıymetli yol ve dava arkadaşlarım, geleceğimizin teminatı sevgili gençler, muhterem hanımefendiler, sizleri en kalbi duygularımla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Görenlerin ömrünü artıran, dünyalar güzeli Van'da bizi buluşturan Rabbime hamd ediyor, siz değerli kardeşlerimi muhabbetle selamlıyorum. Sizlerin şahsında Van'ın dört bir köşesinde hayat ve haysiyet mücadelesi veren tüm kardeşlerime selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Bugün bir kez daha aranızda olmaktan ayrı bir bahtiyarlık, ayrı bir heyecan duyuyorum. AK Parti Van İl Kongremizin Van için, Vanlı kardeşlerim için, ülkemiz ve milletimiz, demokrasimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. on dört Ağustos iki bin birden beri Van Teşkilatımızda görev yapmış, emek vermiş tüm kardeşlerime ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Anadolu'nun fetih kapısında, teşkilatımız saflarında büyük ve güçlü Türkiye davamıza hizmet etmiş, bugün aramızda bulunmayan yol ve dava arkadaşlarımıza Rabbimden rahmet niyaz ediyorum. Şu an canlı bağlantıyla bizleri takip eden Çanakkale, Çorum, Elazığ, Siirt, Tekirdağ ve Uşak'taki kardeşlerime de buradan en derin selam ve sevgilerimi yolluyorum.
Bizimle eş zamanlı olarak yapılan bu ilk kongrelerimizin de hayırlara vesile olmasını diliyorum. Görevi devreden kardeşlerime emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Görevi devralan kardeşlerime muvaffakiyetler temenni ediyorum. Unutmayınız, bu teşkilatta görev değişikliği sebebiyle dışarıda kalmak, dışlanmak, emekli olmak, köşesine çekilmek asla yoktur. Yolu bu teşkilattan geçen herkes, ömrü ve sağlığı el verdiği sürece oturduğu binada, ikamet ettiği mahallede, yaşadığı ilçede, ilde, bölgede velhasıl elinin ve sesinin ulaştığı her yerde AK Parti'nin temsilcisidir. Üstad Necip Fazıl hepimizin ezbere bildiği Sakarya şiirinde ne diyor? Hey Sakarya! Kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse sular büklüm büklüm vurulur. Sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Eyvah! Eyvah Sakarya'm! Sana mı düştü bu yük? Bu dava hor, bu dava öksüz, bu dava büyük. Bu büyük ve aynı nispette öksüz davaya ram olup eser ve hizmet yarışımızda yer alan arkadaşlarımızı her iki dünyadaki yoldaşlarımız olarak görüyor ve isimlerini kalbimizin en mutena köşesine nakşediyoruz. Gönüller yaparak, kalpleri fethederek, insanımızın aklına ve yüreğine hitap ederek Van'daki çalışmalarımızı yürüteceğiz. Ak kadınlara özellikle teşekkür ediyorum. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Türk, Kürt, Zaza, Alevi, Sünni ayrımı yapmadan tüm Türkiye'yi bir bütün olarak kucaklayacağız. Etnik ayrımcılığa, taassuba, dil, kültür, köken, yaşam tarzı ayrımcılığına prim vermeyecek, milletimizin kamplaştırılmasına fırsat tanımayacağız. Şunu lütfen aklınızdan çıkarmayınız. Milletimizin yegane umudu olarak Uzun ince bir yoldayız. Şu ana kadar yaptıklarımız elbette önemlidir. Ancak yeterli değildir. Biz günü kurtarmaya değil, geleceğe odaklanıyoruz. Biz çeyrek asırlık, yarım asırlık projeksiyonlarla hareket ediyoruz. Biz ham hayallerin değil, yüzyıllardır özlemini çektiğimiz büyük hedeflerin peşinden koşuyoruz. Bin yıllık mirasın, yüz yıllık ufkun rehberliğinde süreçleri yönetiyoruz. Bütün teşkilatlarımızdan hem bizim yaptıklarımıza hem de kendilerine verilen görevlere bu geniş açıdan bakmalarını bekliyorum. Sevgili Vanlılar, çok değerli yol arkadaşlarım, şunu tüm kalbimle bugün bir kez daha ifade etmek isterim. Biz muhalefet partileri gibi kabahati, eksiği, hatayı başkasında, özellikle de millette arayan bir anlayışa sahip değiliz. Rakamları eğip bükmek, tabiri caizse kırk dereden su getirerek çeşitli analizler üretmek bize ve AK Parti'ye asla yakışmaz. Bizim hedefimiz partimizin oy oranını yüzde ellinin altına düşürmemektir. Bizim hedefimiz seksen bir vilayetimizin tamamında, dokuz yüz yirmi iki ilçemizin her birinde seçimlerde ipi göğüslemektir. Bizim hedefimiz AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak bir yolunu bulup seksen beş milyonun gönlüne girmektir. Maşallah. Bu hedeflerin uzağında kalan her neticenin muhasebe ve murakabesini cesaretle yapmak boynumuzun borcudur. Bu anlayışla özellikle buraya dikkat edelim. iki bin on dörtte kazandığımız on sekiz büyükşehir, otuz il ve beş yüz doksan iki ilçe belediyesinden iki bin on dokuzda on beş büyükşehir, yirmi dört il ve beş yüz otuz beş ilçe belediyesine, iki bin yirmi dörtte on iki büyükşehir, on iki il ve üç yüz elli altı ilçe belediyesine nasıl gelindiğini sorgulamazsak bir sonraki seçimde daha büyük sıkıntıyla karşılaşırız. Bunun için kongrelerimize yalnızca vitrin değişimi olarak bakmıyoruz. Her kongremizi aynı zamanda bir bayrak yarışı, bir nöbet değişimi, enerji ve heyecan yükleme vesilesi olarak da görüyoruz. Kongrelerimizde geleceğe dair vizyonumuzu milletimizle paylaşıyor, bizi bir sonraki seçimlere taşıyacak öncü kadroları da belirliyoruz. Buna göre hedefimiz şöyledir. İnşallah iki bin yirmi sekizdeki Cumhurbaşkanlığı ve meclis seçimlerini Cumhur İttifakı olarak yüzde ellinin çok çok üzerinde bir oyla kazanacağız.